Sen?
Yani bir şu kafayı yiyeceğim ya.
Gelemiyor mu? Ne oldu, hasta mı acaba? İsrafil.
E ben ne yapayım?
Gel düşme bak. Karanlık, bu lamba patladı. Deniz hoş geldin. Halkın sevgilisi Deniz.
Teşekkür ederim.
Dikkatli gel, düşme. Ha. Karanlık.
Hı?
Aa, sakın ha. Gel.
Yok düşmem.
Ne oldu, hasta falan mısın?
Yok, sapasağlamım.
İyisin. Maşallah canım benim.
Soframdan kaldırdı beni Deniz Hanım.
Öyle mi?
Evet evet sofrasındaydı.
Ne sofrası?
Çilingir. Ne olacak başka?
Pi, elma suyu mu, piyiz mi?
Yok be, ne içmesi? Ben içmiyorum, bilmiyorum abi.
Aa, bilemem vallahi. Hoş geldin. Pembişler yakışmış.
İyiyim, simit, salam, domates aldım.
Ben hazırlayacağım şimdi.
Ben orada yedim işte.
Olsun, kahvaltı yapacağım şimdi.
Yerim, <laughs> olur.
Çay da var.
Hı hı.
Şugarlık. Şimdi ben hazırlayıp ondan sonra guji guji.
Tamam.
Evet canlarım benim. Şöyle İsrafil'le kahvaltı yapıyoruz. Peynirler, zeytin. İsrafil, iştahını sevdim. İştahını iyi maşallah. Şeker bekliyorsun hala. Tamam, hemen getiriyorum. <laughs> Sıçırı tanıyorsun.
Hmm.
Sıçırı seviyorsun.
Seviyorum.
Hmm. Evet canlarım.
Prensesimiz. Ya.
İsrafil. Kedin var mıydı İsrafil daha önce?
Üç tane.
Vallahi bu benim komşumken.
Evet evet üç tane. Biri Scottish, biri British, biri de Exotic Shorthair ve tekir kırmızı.
Şöyle. Nereden buldun onları? Çorladın mı?
Ee, yok, parayla aldım.
<laughs> Sokaktan alaydın bir tane de yavrum.
Aldım.
Aldın mı? Aferin sana.
İşte Exotic Shorthair gitmiş sokakta çiftleşmiş.
Egzotik şorti sokakta mı yaşıyor?
Ha.
Ben kedi cinslerini çok bilemem. Benim bildiğim tekir, sarman, fısı pışı.
Böyle suratı basık.
E o da cins. O da pahalı.
Ha.
Üçü de cins kedi değil mi?
Evet ama sokaktaydı.
Ha. Ha. Ha sokağa atmışlar. E doğru, cins kedileri de sokağa atıyorlar. Kıl biber ben de severim.
Şu an dolu.
Yani şahane kahvaltımız. Şöyle simitler, açmalar. Ben aldım. <laughs> Sus bugün. Bugün susacaksın. Seni gidi seni. Bu yan tarafımda ismini bile söylemeyeceğim artık. Bu kadar mı kötü yorum olur ya? Hayatımda ilk defa bir videomda bir kişiye bu kadar kötü yorumlar geldi. Ben de sevmiyorum. Ne yapayım ama mecburum. <laughs> Biri, biri şey yazmış. O kadar zor durumdaysan kadınların bir işareti var. Hangisi, şu mu?
S O S.
Böyle yapmamla hani sen benimle zorla video çekiyormuş. <laughs> Ee, sur borusunu üfleyen e, dört melekten biri. Güzel bir isim var. Ama azıcık da ben yiyeyim. Yiyeyim mi?
E, tabii ki de.
İsrafil sen nereliydin?
Kazakistan. Ama Bursa'da büyüdüm.
Gerçekten mi?
Evet. İki yaşındayken buraya gelmişiz.
Vallahi bilmiyordum. Kazakistanlıymış. Bu arada canlarım, İsrafil'in yaşını sen yemeğini ye aşkım. Yemeğini yemeye devam et.
Hı hı. Yiyorum.
İsrafil'i şimdi bir bekleme süresi vereceğim size. Tahmin olarak İsrafil kaç yaşında? Bir iki dakika hemen yoruma yazarsanız sevinirim. Sonra da söyleyince anam on, on sekiz on dokuz yaşında olarak sen söyleme yaşını şimdi.
Söylemiyorum.
Aslında bir videoda söylemiştim. Orayı çok kaçıranlar olmuş. İsrafil kaç yaşında? Şu an videoyu durdurup yoruma yazın. Şöyle bak bakayım kameraya. Kaç yaşında gözüküyor diye bir bakın. Ha, güzel. Ha, şunlara bak. Çağatay Ulusoy'a benzeter mi dersin? Seni benzetiyor ama. Çağatay Ulusoy'a.
Yok. Hiç sormadım kimseye. Ben neye benziyorum diye. <laughs> İnsanız.
<laughs> Hadi git. Aynen, bravo sana. Hadi gelin boş ver. Çok çok güzel bir kahvaltı. İyi ki şeker yok. Şimdi hepsini süpürür.
Ya.
Olsa mıydı şeker? Seviyorsun.
Hmm.
Hmm. Hmm. Sus Deniz, konuşma.
Yemek yerken konuşmak.
Canım, Deniz hakkında çok kötü yorumlar aldım. Bu arada Deniz aslında ironi yapıyor. Mesela çadır videosunda şekere karşı diyor ya, benim evim var, ben çadırda yatmadım, hiç yatmam etmem diyor ya. Orada şekerin lafını şekere söylüyor. Yani anlayan yine anlamış, anlayanlar var da çok kişi anlamamış maalesef. Benim kimseye koruduğum, savunduğum yok ama sonuçta bana gelen bir arkadaşım, biraz da savunmam da gerekiyor yani. Şu an milletin önüne, evinize gelen parça, bunu bulsalar parçalayacaklar. Konuşmaya yasağı koydum ama şu an konuşamıyorum. Mutlu musunuz? Birisini daha susturdunuz. Mutlu musunuz? YouTube burası, YouTube. Biraz farklı farklı insanları görmek, iyisi kötüsü. Yani her tür insan insanı görmek güzel bir şey. T R T'ye çevirdi YouTube'da. <laughs> Neyse biraz da simit yiyorum. Kim aldı bunları? Ben. Değil mi? Ben aldım. Hah, bak aferin. Deniz kızacak bana ama Deniz aldı. <laughs>
Söylemem.
Sus.
Böyle yazınca da şey diyorlar.
Tamam, sesin çıkmasın. Sus. Bu sefer ben seni aşağı.
Tamam.
Sus bakayım. Ha, şimdi soğanları yiyordu. Taneleri ye. Sana yok.
Ben yorumları okumuyorum. Bana Ajan Mustafa gelip söylüyor yorumları.
Mesela sen ajan, hakikaten ajan ya.
Açmıyorum bile. Vallahi o söylüyor bana yorumları.
Buna boşuna ajan dememiş. Bak yorumları bile girip buna yetiştiriyor. Seda'yı yetiştiriyor. Onu yetiştiriyor. Buna yetiştiriyor. Bu arada Seda'ya ev olayını da söyleyeyim. Evet, Ajan Mustafa ile bir ev bulmuşlar galiba. Ev sobalıymış. Seda istememiş. Senin haberin var mı?
Tarla başındaymış. Evet.
Sobalı mıymış?
Sobalıymış. Ama çok fiyat vermişler. Bayağı absürt bir fiyat.
Yani kom, Mustafa'nın dediğine göre kombülü istemiş Seda.
otuz bin lira. Hı.
E, kom, <laughs> kombülüye mi çıktı?
E, yok otuz bin lira demesine Yani otuz bin liraya hep mi olur kardeşim?
Sobalı eve otuz bin lira.
Kaç artı bir? Bir de sobalı.
Hmm.
Ay asla oturulmaz.
Ve Seda haklı bu konuda.
Günah.
Ben sobalı eve bayılırım bu arada. Sobalı evlerde büyüdük.
Evet ama çok sıkıntı.
Çok severim. Bayılırım.
Ya gaz şey dumandan zehirlersen?
Vallahi biz büyüdük bilmiyorum. Ee, biz Malatya'da
Hepsi, herkes bildi. Ben de öyle.
odun, tezek, uu, tezek, odun. Bilirsin Deniz.
Bilirim bilirim, şeker sever.
Ee, tezek, o ne ama sen de var ya hakikaten. Hiç bu şeyleri bırak, gerçekten problem yaşayacaksın ya. Seni görürlerse bu sefer döverler, ben üzülürüm. Tezeklerle, odunlarla büyüdük. Kömür yoktu bak. Malatya'da kömür biz babam almazdı benim nedense. Son şey dönemlerine yakın evet birkaç kere kömür yakıldı.
Canım.
Ama soba tütmesinde de ölen çok insan var doğru. O da ayrı konu. Ama sobanın zevki de bir başka. Bunu da herkes bilir.
Öyle.
Ee, ben de jacuzzi'li ev istiyorum. Vallahi ben de jacuzzi istiyorum. Ha? Kabul mü? Ha?
Mesele yok.
Hak ediyor muyum? Ben küvet de seviyorum. Jacuzzi, jacuzzi nasıl bir şey?
Yaptıralım.
İsrafil bilirsin sen. Eski İsrafil eski K'lardan ne var?
Ha, Ajan Mustafa şey dedi bana bir de bu <clears throat> ben seninle demişim ya Barış'a yani.
Hı.
Senin ağzını
Yumurtanı yedin mi?
Yedim hepsini.
Ha bunu da ye.
içirikçik.
Hı.
Seni yerden yere vururum diyorum ya. Abi bunlar tanıyorum ben bu insanları zaten. Benim bir samimiyetim, bir geçmişim var onlarla.
Ya onlar yani aslında Deniz şakalaşıyor. Onlar da bunu kabulleniyor. Onlar da gülüyor. Yani hani şey düşünün. İki arkadaş birbiriyle şakalaşıyor. Bu aslında Deniz şiveli olduğunu kabul etmiyor. Şivesi var onun. Şive olunca mesela ben desem ki hadi oğlum oradan desem böyle çok sert algılanır. Ay hadi oradan bir oğlum desem mesela gibi.
Oğlum.
Anladınız mı? Öyle deyince daha komik oluyor. Aslında aynı şeyi söylüyor. Şive farkı olduğu için biraz insanlar farklı algılayabiliyor. İsrafil. İyisin, bir iyi gördüm seni. Vallahi iştahının olmasına çok seviniyorum İsrafil'in ya. İsrafil, sana çok samimi bir soru soracağım. Ama dolaylı yollardan soracağım.
Tamam.
Yemin et doğru cevap vereceğini.
Yemin ederim.
Ee, nasıl sorsam, hmm, kötü şeyler kullanıyor musun ya da kullandın mı?
Şu an kullanmıyorum.
Kullandım. Ha, kullandığını ben hissettim.
Kullandım ama.
Bravo, açık sözlü olduğun için sana tebrik ediyorum. Maalesef ki günümüzde sırf L G B T bireyleri değil, bütün maalesef gençliğin çoğu bu Deniz nerelere geziyor biliyor musun? O neler görüyor. Aslında çok birikimli bir çocuk. Bazen ama patavatsız <laughs> olduğu için e, gıcık olabiliyorsunuz.
Neler görüyorsun değil mi oralarda, o parklarda?
Görüyorum canım.
Yatıyorlar yerlerde, kendinde değiller. <clears throat> Yani lubunya dili üzüm madilik, madilik alıkıyorlar, anladın mı? Madilik içiyorlar diyeyim size. Aklınıza ne gelirse zaten insanlar anlıyor ne demek istediğimi. Maalesef ben arkadaşımı kaybettim biliyorsunuz. Bir, iki arkadaşımı, Palmiye Deniz, Sarı Tanya. Bunlar sokaklarda e, öldüler maalesef. İsrafil. Hani, şey, tanıyor musun?
Tanıyorum. Evet, caddede.
Palmiye Deniz'i.
Evet. Caddede var ya üst katta. Seninle beraber yan yanaydı. Sefer o sen.
Hangi caddede?
Yukarıda işte on dokuz Mayıs.
E, Şişli tarafında mı?
Evet.
Caminin oraları mı diyorsun?
Camiye geçince.
Biz çarka çıkıyorduk oraya.
Evet işte bir de hastane var Apex.
Sarışın, uzun boylu, mavi gözlü.
Tanıyorum.
Öldü ama biliyorsun. Öldü.
Aha burada oturuyordu.
Aa doğru söylüyor. Aşağıda oturuyordu. Bravo sana.
Hep selamlaşıyorduk onunla.
Sarı Tanya'yı tanıyor musun?
Tanya abla böyle dudakları.
O da tarla. Aynen.
Evet tanıyorum.
Aa tanıyor. Dudakları ördek gibi. <laughs> Doğru. O da öldü. Biliyorsun öldüklerini değil mi?
Yok yeter. Deniz'i biliyordum da Tanya ablayı bilmiyordum. O cezaevinden de tanıyorum onu.
Kimi?
Tanya'yı.
Cezaevine neden girdin?
İşte uyuşturucu.
Ha o madilikte iç, içtin diye mi?
Uyuşturucu yani.
Şey değil mi öbür kötü?
Sakladım.
Ha öyle bir şey yapmadın değil mi?
Yok. Yok abla.
Ha kulağına söyleyecektim, kendi söyledim. Ye, ye yavaş yavaş yiyoruz, ye aşkım ye.
Benim zararım kendime iyi olur.
Hem konuşuyoruz hem yiyoruz ha.
Ben bir ellerimi yıkayayım abla. Lavaboda Tamam.
Olmaz. Sen cezalısın. İnsanlar şu an takipçilerim senden <laughs> hadi, hadi git yıka aşk, git aşkım.
Benim de ellerimi yıka.
Abla aşkım.
Yıka bebeğim benim.
Benimkileri yıka.
Bak patavatsızlık bu işte, benimki değil.
Niye? Ellerimi yıkayacağım alt tarafı. Kız gibiyiz.
Küçük aşkım. Kız, kız gibi biz.
Yemiyor hiçbir şey. Niye?
Öbür videoda et suyuna doğru haklısınız. Dolaba koy, sakla, ziyan etsin, etin suyunu döktüm. Lavaboya döktüm. Çok kalabalıktı. Zorlandım hizmet etmekte. Ettim ama yine. Et senin kibarlığını söylüyor. Son konunun etinin birazını almaya çalışıyorsun falan videoda.
Yerden falan yemişsin.
Yerden alıp e, yemi, e, hani bunu şey için söylemiyoruz.
Telefonum nerede abla?
Çöpten yemek yedin mi? Doğru söyle.
Çöpten şey yemedim. Ama yere düşmüştür kaç kere.
Yemedin. Yere düştü. Ay, biz de aldık yedik canım.
Kirlenmişti ama yerim.
Yerden biz de aldık yedik. Çocukken falan yap, yaptık bunları.
Şunu verir misin bana?
Neyi?
Teşekkürler.
Bu arada yaşını söylüyoruz. Kaç?
otuz iki.
otuz iki yaşında. Şok oldunuz değil mi? O kendisi otuz iki yaşında. Ben yan yana gelsem desem ki yirmi, yirmi yaşındayım abla dese bana vallahi inanırım. Değil mi Deniz? Gerçekten küçük gösteriyor. Deniz sen de küçük gösteriyorsun. Sen kaç yaşındasın?
otuz bir.
Ya yalan atma şimdi.
Vallahi otuz bir.
Aa, yine o çekilmezsin şakasını yapma şimdi.
doksan dört doğumluyum.
Zaten ağzına pışar attılar o şaka yaptın.
Yo yo. Yok aşkım yok.
Sen de sakalı bıyığı kessen sen de yüzün genç. Ya otuz bir de ya. T C kimliğini gördüler. Ha şöyle Şimdi neresiydi il olarak? Nerede iki yaşında gelmiştin İstanbul, Türkiye'ye?
Bursa
Bursa'ya geldin. Kaç yaşına kadar ailenle kaldın?
on altı.
on altı yaşına kadar bir ailenle bir sorunlar yaşadın mı? Böyle ağır şeyler.
Yok hayır.
İyi miydi aran?
Hiç. Hala da iyi ama bir tek babam küs bana. Bir de abi.
Neden küsler?
Eşcinsel olduğu için.
Eşcinsel olduğu için küsler.
Ama bir şey demiyorlar.
Ha?
Bir şey demiyorlar. Sadece konuşmuyorlar.
Senin e, şey isteğin olmadı değil mi? Şimdi eşcinselden eşcinsele fark var ya e, İsrafil. Bizim gibi olma şeyin ol, isteğin olmadı değil mi?
Yok.
Sen gaysin aslında. Ha, öyle diyor.
Evet.
Hani her eşcinsel bir değil yani. Eşcinsel farklı oluyor. Ee, bazısı böyle erkek görünümde mutlusun.
Evet abla.
Değil mi?
Evet, çok mutluyum ve hiç de dönmeyi düşünmedim.
Hı.
Hormon bile yemedim.
Ailene dönmeyi düşündün mü? Peki evden gittin, ayrıldın. Ama evden neden ayrıldın?
Çalışmaya geldim buraya.
Ve on altı kaç sene oluyor? otuz bir, otuz iki yaşında.
on yedi sene.
on yedi sene oluyor. Bak matematiğin de güzel. Sen zeki bir çocuksun ya.
Sağ ol.
Ben, bizden çok zeki vallahi. Peki niye böyle oldu? Hani dışarıda yatmak çok zor. Ben de yattım bu arada geçmişte ama tam Laçovan gibi. Ne kadar zamandır dışarıdasın?
dokuz ay on ay olabilir. Yok.
Evi neden dağıttın? Bu yüzden mi?
Hayır. Yani kiramı ödeyemedim işten çıkınca. O da beni kovdu.
Çok güzel bir mesleğin var.
Evet.
Güzellik uzmanısın.
Aha.
Kaş, kirpik, yani kaş dövmesi yapabiliyor musun?
Kirpik. Aha.
Ee, mikro kirp, mikro, o kirpikleri de takıyorsun, tek tek yapabiliyorsun.
Mikrobileydi. Tabii canım.
Başka? Tırnak.
Bunu da yapıyorum. Lazer de yapıyorum. Hepsini yapıyorum.
Lazer yapıyorsun. Kendi gözüne yaptın lazeri, kendine sol gözünü mahvetti.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ye kızım ye canım ye. Ha, hı.
Şimdi orada da iki tane simit yedim. Gerçi bunu yedirmedik.
Kimliğin var mı?
Yok, alacağım yarın.
Kimliğini al. Çünkü
Cezam bitiyor.
İsrafil'e destek olmak isteyen insanlar var. Ve sen parkta yatıyorsun. Sana para gelse o parayı ne yapar?
Bankaya yaparım. Şimdi.
Bak, bak ben ablanım, ne olur şey samimi ol bana. Eğer, eğer şey konusunda tedavi görmek istiyorsan bir tane arkadaşım var.
Evet, bankaya koyuyorum. Şimdi giderken.
Seda'ya da destek olan Dilan. Onun dedi ameliyatı yatırma her şeyini karşılarım dedi.
Yok, benim yapmam. Ben bıraktım artık. Bir elimde bitirdim.
Ama Amatem'e ikinci kez yatırılıyorsa hem ücret tabi hem de cezası var.
Tamam ben hallederim.
Ve, ve ben hiç yatmadım.
Ay! Ay! Ay no. Osman ay.
<clears throat> Yok sen halledersin diye söylemedim.
Daha önce yattıysa ihbar gerekiyor diye biliyorum tam prosedür. Ne oldu ben görmedim.
Osman geldi, sıçırık ona saldı.
Ha.
Osman gel aşkım gel. Madrik var. Yattın daha önce ama değil mi?
Hayır. Hiç öyle bir şeyim olmadı.
Bu niye bu, e, bunu, herkes neden bunu içmeye başladı İsrafil? Ortamlarda çok bulundum. En kralında bulundum. En kralı derken yani övmüyorum. En but belde olanını söyleyeyim size, anladın mı? Öyle ortamlarda hep sizce ben bulunmamış olabilir miyim şu hayatta? Ben on altı yaşında, ben de aynı yaşta başlamışız evden. Ben bu hale gelmişim, o hala aynı duruyor. Aa, niye öyle oldu <laughs> yavrum? Ee, emin olun bulundum, her ortamda bulundum. Her madiliğin içildiği ortamda bulundum. Ama sevemedim. Se alkolü sev, içki sevdim, içki içerim. Eskisi kadar zaten içmiyorum, içemiyorum. Dediği gibi çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Bir elma suyum yüz otuz lira olmuş benim. Efes Ekstra. Buradasa bir tane kutu bir ay. Yurt dışında bir euro, yarım euro, ne diyorlar yarım euroya? Sent mi?
Neyse.
Sent, elli sent. Hı. elli cent. Hı. Öyle diyenler var. E, ben o zaman İsrafil'e yurt dışına gidiyoruz.
Hadi.
Ne dersin? Hı?
Ben benim işime gelmeyecek olan ne?
İsrafil'cim e, ne istersin? Ne, ne, ne olsun istiyorsun?
Hiç.
Mesela bu hayatında ne olsun istiyorsun? Sihirli bir yapsan, <laughs> sihirli bir değnek olsa neyi değiştirmek istersin?
Hmm. Yani evim olsun isterim. Başka hiçbir şey.
Ev olsa evi idare edebilir misin?
Ederim tabii.
Yıllarca bunu yaptın zaten.
Evet.
Canlarım, İsrafil'e maddi destekte bulunmak isteyenler çok var. Bana da yazanlar var. Çok ısrar ederek bana iki kişi gönder, ben şu an bana yap, yapmayın dedim, göndermeyin dedim ama çok ısrarcı oldukları için ben de tamam dedim. Çiğdem Hanım ve Tuğba.
Teşekkürler.
Tanıdığım insanlar zaten. Ama e, ona vereceğim tabii ki. Nereye koyuyorsun paranı? Tam yerini söyle de hırsızlar ona göre baksın sen yatarken.
Cebimde. Cebimde.
<laughs> Paranı hiç çaldırdın mı? Orada.
Ne cüzdanım çalındı.
Bak şimdi.
Kimliğim falan.
Görüyor musun Deniz? Ee, çünkü altı bin lira vereceğim ona. altı bin de az para değil. beş bin Çiğdem Hanım, bin de Tuğba gönderdi. Vereceğim de na, nasıl şey yapacaksın?
Bankaya yatırırım giderken.
Ama şey hesabım yok diyorsun şey.
Var canım hesabım kendim. Hatta sen de yatırabilirsin.
Ben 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 üstümde başkasının parası olması beni çok huzursuz ediyor. Aynı şey gibi oluyorum.
Ha.
Evde biri varken uyuyamıyorum ya. Birisinin parası bendeyse tedirgin te- şey oluyorum, böyle kötü hissediyorum kendimi. Nedense bilmiyorum, öyle bir <clears throat> alışkanlığım var. Ben sana vereceğim bu parayı. İnşallah çorlatmazsın.
Ee, sen beraber gideceksin değil mi onunla?
Götürmem ki bak.
altı bin lira mı verdin?
Vereceğim.
Ben şunu söylemek istiyorum. Ben de çok zor zamanlar geçirdim. Ben de parklarda kalıyorum. Benim de maddi durumum pek iyi değil.
Sana da mı versin?
Ben de yardım istiyorum. Çok şükür kimseye de muhtaç değilim. Ağzıma da bir şey istemiyorum.
Hı.
Sağda solda ben de kaldım.
Ama bu da istemedi. Bu istemedi asla.
Ben buradan hayranlarıma sesleniyorum.
Gel. Sen hayranın var, herkes sana düşman. Nefret ediyorlar. Ah Osman.
Düşmanlarım mısın?
Bana haber aldırtmayın. Bana belde verin. Belde.
Ama al işte şekerin laflarını söylüyor ya. Ben bile anlamadım ha. Ben bile anlamadım. Bak siz de orada anlama, anladın mı? İroni dedikleri şeytan yapıyor. <laughs> Seviyor musun Deniz'i? İyi çocuk. Ha? Geliyor orada destek oluyor değil mi sizin gibiler? Şeye.
He.
Ha? Seda'ya, sana.
Aynen.
Hmm.
İyi kız.
Bakın ben sen, beni artık tanıdınız değil mi? Ben biriyle görüşüyorsam dünyanın en iyisi değildir tabii ki de. Problem de yaşayabiliriz. Ama ben iyi bir şeyini görmüşümdür. İyi bir... Kim kim çok iyi ya? Allah aşkına mesela Deniz'e kötü yaranlar, yorum yazanlar. Sizi eleştirmiyorum, şey yapmıyorum. Ben, o da eleştiri açık bu arada. Ama şunu yazamazsınız. Hiç kimseye yazamazsınız. Ben bel altı yorumlar gördüm orada. No, çünkü bel altı yorumlar yapılamıyor. Yasak aslında. Ben orada bir ayarı yaptım. Yani küfürlü yorumları eşcinsellikle alakalı çok kötü yorumlar çocuğa yapmışsınız. Ve başka şeylerle alakalı. Böyle yorumlar yapmaya e, hakkınız yok bir kere. Bu bir, bu kere bu bir suç.
Aşkım.
Bakın bir, birkaç yorum gördüm. Bu bir suç. Bunu yapmaya ne bana ne ona ne ona hiç kimse bak tatlı tatlı eleştirsin. Ben mesela diyelim Deniz'i sevmedim. Ne yorum yaparım düşünüyorum. Derim ki ya bu Deniz'in şu, şu söylediği şey hoş değil. Hoşuma gidiyor. Bak bu güzel bir eleştiri değil mi?
Vallahi ya aile tarafından sevilmemişler ya da büyük bir travmaya maruz kalmışlar. Böyle sosyal medyada saldırı yapıyorlar. Ne deniyordu ona?
Ne?
Bir ismi var ya. Sosyal medyada ha, sosyal medya zorbalığı.
Senin yanından geçen, seninle sohbet eden biridir.
Evet, tanıyordur beni muhakkak.
Ya genelde daha uzakta arama diyorlar ya. Bu katillerde falan da öyle. Düşmanı uzakta arama. Belki de onu az çok tanıyan birileridir. Ve kendini göstermiyor diye neler yapmış. Göstermek zorunda değil. Benim kızdığım ne? Video çıkıp sonra söylüyor. Baştan çocuk söyledi, ben kendimi göster. E ne yapacağım? Ve bana videolarda beni çekiyor, ediyor, yeri giriyor. Ee, zaten Seda videolarında genelde her zaman Deniz her zaman yanımda olmayacak. Gelmek isterse tabii ki de başımızda yeri var. Sorun yok. Şu bağırlık.
Yine gelecek gibiyiz.
Herhalde.
Bana bak.
Hı.
Bunu Paris'e çağırdılar.
Paris'te. Ben iyi niyetli görmüyorum çağıranları da.
Yemin ediyorum Paris'te yaşıyorum, onu buraya getirmek isteyen diyenler. Bir tane trans sana aşık olmuş civarı. Senin ne işin orada mı? Değil mi?
Stüdyo bana.
Lubunya, Putkalı Lubunya sana aşık olmuş. Bilmiyorum Putkalı mısın lan bilmiyorum da. Şeyde yaşıyor.
Efe var mı?
Allah canına.
<laughs>
Hayır, Manisa'da bu.
Yok tanımam.
Ha, Manisa'ya çağıran mı dersin?
Ha biliyorum ben onu. Deniz.
İsim verme. Ben bilmiyorum ama Deniz'im değil, ben ismini hatırlayamıyorum.
Hı, tanıyorum tanıyorum.
Bana yazanlar, gelsin bende kalsın, etsin şöyle. Bu arada kendi gitmek istese de maalesef ben gitmemesi için elimden geleni yaparım.
Yok.
Neden yaparım? Çünkü videolarıma çıkan bir çocuk hayda buraya gelsin, hani domates değil ki kasayla gönderiyorsun şehirden şehire. Bir insan kimin ne olduğunu nereden bileceğiz, yanına gitsin kalsın etsin değil mi? Her, her, her kapıyı açana bazen mecbur kalınca girilebilir tabii ki. Hani dışarıda kalacağıma gideyim onda kalayım diyebilirsin.
Yok ben gitmiyorum.
Yok yok aşkım, Michael Jackson da aynısını. Sabit bir noktada.
Ya şehir dışında olanlar falan. Bak ben buradan net bir şekilde söylüyorum. O şu an vereceğim altı bini de bana zoraki artık biraz zoraki demeyeyim de kadınlar hani üzülmüş etmiş bir şey demiyorum. Çiğdem Hanım ve Tuğba Hanım. Ee, ben teslim edeceğim şimdi ona. İnşallah çaldırmazsın canım benim. Onu söyleyen çok var. Bu arada Seda'ya otuz bin T L e, yapan Dilan arkadaşımız e, onun yorumlarda şey yazdınız. Ay niye teslim? Ben orada kağıdı gösteriyorum. Seda'nın hesabına gidiyor. Seda orada otuz bin lira cebinde uyumuyor yani. Orada zaten söylüyoruz. Direkt hesabına aktarıldı o para, anladınız mı? Seda'nın da şu an e, ne kadar oldu? yüz bine yakın oldu mu?
Söyleyince de saldırıyorlar. Söyleyeyim mi?
Niye saldırsınlar canım? Onlar, onlar yardım etti, bilmelik hakları.
Anlamadım. yetmiş iki küsür.
Ha tamam, ev tutulur.
Tutulur.
Ev tutulur. E, ev arama, e, Deniz herhalde çok aramıyorsun sen.
Canım yani ben davetiye
Ben sana kızamam, bir şey
Kendi arasın.
istiyorum.
diyemem aşkım, bir şey diyemem.
Şimdi para toplandı elli dört yaşında yani bir zahmet arasın bulsun.
Seda'nın dolaşması lazım. Seda'nın gitmesi lazım. Tamam, sobalı ev beğenmedin, saygı duyuyorum. Sen kendin oturacaksın çünkü. Ve otuz bin lira demişler, onu bilmiyordum. Sobalı bir eve sen de otuz bin lira demişler.
otuz otuz demişim eminim.
Emin misin?
Tarla başında. Ee, şey bir odadır galiba.
Bir oda. Ya onda bir yalan var.
Ama yok, yalan yok.
Mümkün değil. otuz bin burada yirmi bin bindir.
Orada oturmak istemediği şeydir.
Evin konumuna istiyorlar parayı. Evin içine istemiyorlar. Böyle sistem İstanbul'da.
Ayol buranın konumu nasıl? Sağ, sol tarafım Nişantaşı.
E sen burayı ka- tamam da
Sol tarafımda burada, burada yirmiye de ev var. on sekize de var.
varsa tutulur.
otuza da var. kırka da var. elliye de var.
Nerede?
Bu ya bu bölge hep öyle değişebiliyor.
Yok ablacım, yok yok yok.
Var var.
Bul o zaman israfı sana zahmet.
Hemen şurada yan tarafta eşyalı var.
Sen internete girdin. Sen bana sekiz bin liralık odalar gönderdin.
İstanbul'un diğer ucu Küçükçekmece, Beylikdüzü.
E git, tamam, evse eğer gidilecek. Yani
Burada var hemen.
Geçen iki tane hanımefendi geldi yanına.
Yan taraf.
Sen biliyorsun, ben anlatmayayım.
hı.
Eşyalı da yol başı.
<clears throat> Gazi Osman Paşa.
Ha şey, Mecidiyeköy'müdürler.
Gazi Osman Paşa.
Ee, Seda'nın yanına iki tane kadın geliyor. Ee, ajan Deniz haber. <laughs> Bunu yapıyorsun, ben ne?
Ha, ben söyle kendi gelip anlattı abla zaten.
Seda'dan mı korkuyorsun?
Hayır şimdi ya, yanlış anlamaya müsait ya Seda.
Ee? Ben de anlatmayayım.
Ha, tamam o zaman.
İki tane kadın geliyor. <laughs> Okşanın fısı, ağzı dursa fısı durmaz. Yok. Doğru. Hani kötülemek değil burada. Gazi Osman Paşa'da yer var Sedacığım diyorlar. Gelip orada oturur musun diyorlar. Orada da senin gibi macir insanlar. Macir damarımı tutturma benim. Macir insanlar var. Ee, sen o ister misin diyor. O da ne diyor? Uzak mı diyor.
Kaldıra, kaldıramayabilirler beni gibisinden. Reddediyor herhalde öyle.
Hmm. Sen gider misin Gazi Osman Paşa'ya?
Derim.
Bak giderim diyor. Ha. Gazi Osman Paşa e, Lumunyalar için biraz hep şey söylenir ya, hep olaylar olur falan denir ya.
Ha.
Gazi Mahallesi falan orada mı?
Gazi Mahallesi bilmiyorum ya. Alakalı. Gazi Mahallesi. Yok orası değil diye biliyorum.
İstanbul'un bazı bölgeleri var. Eskisi gibi değil ya. Eskiden de onlar.
Evet.
Karadeniz Mahallesi var orada.
Hı.
Gazi Mahallesi var mı bilmiyorum. Karadeniz'i biliyorum.
Var. Galiba.
Lumunyalar her yerde. Türkiye'nin bütün şehirlerinde Lumunyalar artık. Eskiden İstanbul, İzmir, Ankara'daydı. Bizim dönemimizde. Benim görümde olanlar. Şu an bütün Türkiye'nin her yerinde Lubunya var. Değil mi Sıçırık?
Diyarbakır'da bile var.
Sıçırık, bokurak.
Hortum öldü mü?
Verdim merak etme. Şimdi ben sana aşkım paranı teslim edeyim.
Süleyman mı? Süleyman mı?
Ha, öldü mü hortum?
Ben canlarım bilmiyorum hayat. Onu bunu söyleme. Şimdi ben parasını vereyim onun. beş bin Çiğdem Hanım, bin de ee, Dilan değil.
Dilan. Ne? Özlem.
Bak ben sana böyle veriyorum altı bin lira. Bu say ama. Say, neden say biliyor musun?
Tamam abla sayacağım. Geç otur bir.
Şimdi say. Aa bana bağırıyor bu.
İyi yapıyorum. Böyle biraz zor linçlensin.
Sen, sen say.
<laughs>
Acıma yetime. Ya neyse o anlık şey oldu. Nasıl say say.
Oraya kırpma.
Ama neyse say say say.
yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz,
Hı. Siz kendiniz ulaşırsınız. Taksim Taksim Parkı'nda bulursunuz orayı. Dolanın dolanın. Deniz nasıl gitti buldu getirdi buraya. Sizin söyleminizle orada yorumlar ya da ben de tabii ki de e, videolarda şey oldum böyle gıcı gıcı oldum. Ay paralara bak sıçırık ne, ne mama alırdık sana o yaşlı mamalar onunla. Ay. <laughs> Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Deniz.
Bir bana kart gönderdi. Yani Seda'nın olayında bin T L miydi neydi?
Ha?
Benim kartıma kartıma oraya koydun.
Para eksik. Çabuk bana iki bin lira daha ver. <laughs> Şaka yapıyorum ha.
Eksik mi? altı bin değil mi? Doğru değil mi?
Evet.
Tam altı bin mi?
Evet.
Ha tamam.
Ne oldu? Kartın mı kesti?
beş bin. <laughs> Ya bana bir zararı olmuyor tabii ki de.
<laughs> Ne olabilir başka?
Ya belki de başka zaman yapacaktım o olayı. Yani hani o yüzden bana para mara göndermeyin arkadaşlar. Çok rica ediyorum. İsrafil Taksim Gezi Parkı'nda, Seda da orada. Gidin dolaşın, kendiniz bulun, tamam mı canlarım? Hı. Teşekkür et istersen gönderen.
Teşekkürler.
Hı.
Gönderenlere.
Öpüyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sıkıldık.
Bana da hoşça kalın. Hadi.